Herkese selamlar dostlar. 7 Nisan 2021 iddaa tahminleriyle hepinize merhaba. Bugün için 4 tane karşılaşma seçtim. 2-2 kombinledim. Sydney ve Inter maçlarını bir kombin, bir tane de Şampiyonlar Ligi kombini yaptım sizlere. 2 tane kombine önerisi olacak. Süper Lig'den hiçbir maç almadım çünkü bugün çıkan Süper Lig sonuçları biraz ters oydu. Şöyle bir durum düşüncesine, yani ben kendi düşüncemi söyleyeyim. Sadece Süper Lig olunca, yani bültende çok fazla maç olmayınca, Süper Lig'e bir yüklenme olunca Süper Lig'de artık sağ solu bir ayrı oynuyor diyeyim. Ayrı oynuyor diyeyim ben. Ondan dolayı ben Süper Lig'i bültenimi almadım. Olursa en iyi canlı gitmek var. Mesela bugün canlı gittik Trabzon maçına. Trabzon ilk yarı 0.5 üst aldık, geldi. İlk yarı 1.5 üst aldık, o geldi. Sıradaki gol Trabzon aldık, o geldi. Kayseri'nin golünü aldık, o da geldi, yani öyle söyleyeyim. Şimdi ilk maçımız Sydney. Sydney maçını değinmeden önce bu Avustralya'da arkadaşlar ekmek var. Ben onu söyleyeyim. 2-3 gündür biz bunun ekmeğini faydalanıyoruz ki ben zaten son 3 haftada neredeyse her Avustralya Ligi'nin maçını izliyorum. Saat 10 ve 12 arasında oynanıyor maçlar zaten genellikle ya 10'da ya 12'de oluyor. Bugün de sabah izledim. Maç önünde verdim. Bir de ilk golünü verdim. Tertemiz aldık çıktık. 2.5 üst oldu. Zaten 2-2 bitti maç. İlk gol Central Coast dedim. O da başarılı oldu. Bunun da oranı yüksekti. Ben 1.83'ten aldım. Yani oran yüksek bir orandan aldık, onu da söyleyeyim. İki tane maçını canlı oynadık zaten. İki tahmin verdik bir canlıda. Geldi. Sydney'in de geçen haftaki ben maçını izledim. Bu arada Instagram Kangal Tips olarak da takip edebilirsiniz. Telegram grubuna gelmek istiyorsanız da katıl üyesi olmak durumundasınız. Canlılardan faydalanmak adına. <coughs> Pardon. Şimdi ilk maçımız Sydney maçıyla başlamadan önce hatta başlayalım. Sydney maçıyla başlayalım. Sydney Glory maçı. Şimdi Sydney'in ben geçen hafta 3-0'lık maçını izledim. Ev sahibi şöyle söyleyeyim ben size. Oynadığı takım sonuncu takımdı. Son sıradaki takım, hatta direkt o maç üzerinden konuşayım sizlerle. Şimdi 3-0'lık galip geldi. Fakat zaten ev sahibi kötüydü. Dakika 32'de kırmızı kart görmesi de mutlaka etki etmiştir 3-0'lık galibiyetine. Fakat baktığımız zaman da Sydney'in ben son maçta daha organize bir futbol oynadığını gerçekten gördüm. Yani daha güzel bir, yani bir çıkış maçı olarak gördüm bu mücadeleyi. Bu çıkışını da bence sürdürebilecek bir takım diye düşünüyorum Sydney ekibi. Ondan <laughs> dolayı arkadaşlar ben bu maçta Sydney'in galip gelmesi taraftarıyım çünkü. Perth Glory'de şöyle bir durum var. Son maçında mağlup oldu zaten oynadığı mücadelede, deplasmanda gol dahi atamadı Macarthur'a. Perth Glory'de son zamanlarda bir düşüştü arkadaşlar. Özellikle son maçında, ben son maçını da izledim, onu da söyleyeyim. Son maçında çok fazla hücumda etki yapamadılar. Sydney bu maçı bence kazanır. Hatta şöyle söyleyeyim Perth Glory hakkında.
Daha çok defansa önem veren bir takım olmuşlar. Özellikle son maçında ben onu gördüm. 2 tane gol yediler. Hala hücum yapmakta zorlanan bir ekip vardı sahada. Ondan dolayı ben 1.40 gibi orandan Sydney'in bu maçı kazanmasını bekliyorum. İsteyenler korner oranı açmamışlardır. Korneri canlıda gidin. Mutlaka 8.5-9.5 üstü maç başında direkt yapıştırın yani. Gelir, sıkıntı çıkmaz. Avustralya Ligi en çok korner çıkan lig de Avustralya'dır. Onun da ekmeğini zaten canlıda biz yiyoruz. Sizler de söylüyorum. Korner bahsini de mutlaka alın. Saat 12'de oynanacak. O saatte mutlaka sizler de aktif oluyorsunuzdur. Korner bahsini canlıdan alabilirsiniz. Buradan da size canlı tüyosunu vereyim. Ben bu maça direkt maç sonu 1 verdim. Ev sahibinde zaten Beşiktaş'tan bildiğiniz Bobo var. Takımın da abisi modunda ileri hücum hattında iş yapıyor. Direkt maç sonu 1'i yapıştırın. Bir diğer mücadele Inter maçı. Şimdi ben bu maçta biraz terse gittim. Aklınıza uymayabilir. Öncelikle onu belirteyim. Şimdi burada ne gidersin maça? 2.5 üst gidersin. Maç sonu 1, 2.5 üst. Maç sonu 1, 1.5 üst şeklinde gidebilirsiniz. Fakat Sassuolo takımı son haftalarda biraz daha defansa yönelik. Hatta ben Inter'den bahsedeyim biraz. Inter'in üzerinde bir şampiyonluk şeyi var. Yani bu Inter bir zaman patlayacak zaten de bu maçta patlar mı bilmiyorum. Ben şöyle güzel bir bahis aldım. Oranı da gayet yüksek. Bence o riski karşılayan bir bahis olacak. Inter takımı şöyle bir şey söyleyeyim. Maçlarında artık skor bulmakta biraz zorlanıyor. Ben son maçlarını takip ediyorum. En son Bologna maçı vardı mesela, 1-0 galip geldi. Bologna maçta bence daha iyi oynadı. Hatta istatistik olarak da sizlere de göstereyim. Topu ayağında daha çok tutan belki aynen Bologna takımı gördüğünüz üzere. Mesela topu ayağında daha çok tutan Bologna olmuş bu maçta. Inter'de artık bir stres mi var? Şampiyonluk havasını kaldıramıyor mu diyeyim. Öyle bir durum var yani bu Inter'de. Ben Inter'in bu maçta 3 gol atmasını beklemiyorum. Ev sahibi 2.5 altın oranına baktığımız zaman da 1.62'lik güzel bir oranı vardı. Oranı da yükselmiş hatta bak. 1.58 oranı vardı. 1.62'ye yükselmiş. Bence o riski ben karşılıyor. Şimdi daha önce oynanan Sassuolo mücadelelerine baktığımız zaman da pek karşılaştırmak doğru olmaz. Fakat Sassuolo Inter kendi evinde çok fazla galip gelememiş. 3-3 bitmiş mesela. Gollü geçiyor. Genelde Inter'in kendi evindeki maçlarda gollü geçiyor. Fakat ben Inter'in son haftalardaki durumundan dolayı Sassuolo da bu maça mutlaka al gülüm bu maçı götür demeyecektir o yüzden. Biraz asılacaktır. Ben bu maçın ev sahibi 2.5 üstünü beklemiyorum. Inter'in 3 gol atmasını beklemiyorum. Biraz risklidir. Tersine gittim milleti yani. Daha çok oynanan bahis burada maç sonu 1-1.5 üst olacaktır. Fakat ben burada biraz terse gittim. Onu da belirteyim. Riskini 1.62 orandan bence karşılıyor. Inter galip gelsin, 2 tane gol atsın yensin. Hiç sıkıntı değil. Ben o yüzden ev sahibi 2.5 üst riskini kendimce alıyorum. Sizlere de o yönde önerim var. Bu maç arkadaşlar Sydney ile Inter maçını kombinledim. Videonun sonunda kombineyi göstereceğim. Şimdi Şampiyonlar Ligi mücadelesine geçmeden önce golvar.com'dan bahsedeyim.
Golvar.com'da arkadaşlar ben de bildiğiniz üzere tahmin editörlüğü yapıyorum. Burası tamamen bir tahmin ve haber sitesi. Yasal bir site arkadaşlar. Öncelikle onu belirteyim. Yasal site olduğundan dolayı golvar.com'a rahatlıkla girebilirsiniz. Burada zaten sadece iddaa tahminleri ve haberler var. Günün iddaa tahminlerinde mesela 6 Nisan iddaa tahminlerinde ben tahmin yapmışım. Diğer arkadaşlar da tahmin yapmış mesela. Buradan ekstra tahminlerden günlük olaraktan da faydalanabilirsiniz. YouTube videosunda da arkadaşlar buraya girip buradan da izleyebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Onun dışında şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Bir maça mesela güvendiğiniz bir mücadele var. Mesela yarın Porto Chelsea mücadelesi var. Diğer maça PSG Bayern maçına güvenmiyorsunuz. Tek maça birden fazla şekilde oynayabilirsiniz. Nasıl oynayabilirsiniz? Taraf bahsi, offside'ı, touch, faul gibi durumlarda oynanabilir. Bunun da daha detaylı öğrenmek istiyorsanız Golvar'ın Telegram linki açıklama kısmında var. Oraya girebilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında bu golvar.com'a kesinlikle bekliyoruz. Ücretsiz bir şekilde üye olabilirsiniz. Şimdi diğer maçım Bayern Münih Porto mücadelesiyle devam edeceğim. Bayern Münih şimdi bu maçtan ne yapar ne eder? Ya bu maçta yenilmez düşüncesindeyim. Fakat Paris'te Şampiyonlar Ligi'ne zaten önem veriyor. Son maçında da zaten Lille mağlup oldu. Mutlaka aklında bir ŞL maçı, Bayern'le oynayacağı maç vardı ki. Çünkü o da liderlik yarışı maçıydı. Neymar oynadı, Mbappe oynadı. Fakat maçta istenilen performansı sergileyemedi. Mutlaka aklı bu maçtadır diye düşünüyorum ben. O yüzden ben Paris'in bir golünü kafama yazdım öncelikle. Onu belirteyim. Paris'in bu maçta gol atmasını bekliyorum. Şimdi Bayern'de Lewandowski olsaydı bu oran 1.75 olmazdı. Öncelikle onu söyleyeyim. Lewandowski olsa bu oran 1.55 civarında olur düşüncesindeyim. Lewa'nın olmayışı Bayern'in oranı bence yüksek açmışlar o yüzden. Çok fazla etki olduğunu düşünüyorum. Şimdi Lewa'nın olmayışı takım zaten bir oturduğu için aşırı da etki ya edecektir de. Ya takımın uyumu bozulmayacaktır, onu söyleyeyim. Ben bu maçta her iki ekibin de birbirine gol atmasını bekliyorum. Kendi kafamdaki skor düşüncem 2-1'lik bir Bayern Münih galibiyeti gelebilir Bayern'in kendi evinde. Fakat Paris'in de sağ solu belli olmuyor. Buraya gelirken de zaten Barcelona'ya falan 4 tane falan attı da geldi yani. Kolay geldi diyebiliriz. Bayern'e de bence şu an Bayern ve City en önde gelen takımlar. Fakat PSG de dediğim gibi ŞL'yi önemsediğinden dolayı bu maçta gol bulmasını bekliyorum. En ideal tercih KG var bahsidir. Skor beklentim benim 2-1'lik bir Bayern Münih galibiyeti, onu da söyleyeyim. Fakat ideal olarak kendi kombinime KG var'ı aldım. Öncelikle onu belirteyim. Onun dışında bir diğer mücadelemize geçelim hemen. Porto Chelsea maçı. Şimdi bu maçta tamamen kurgu tamamen bu şekilde gerçekleşecektir. Bakın söylüyorum. Chelsea ayağında tutacaktır. Skor bulmakta zorlanacaktır. Porto takımı kontrol oynayacaktır. Yani bunu zaten sizler de böyle düşündüğünü düşünüyorum ben.
Porto burada topu ayağında tutmayacaktır. Zaten Tuchel bir topu ayağına tutmayı seven bir sistem var ki Chelsea zaten Tuchel geldiğinden beri topu ayağında %70'lerde tutuyor neredeyse. Bu maçta da o civarlarda tutmasını bekliyorum ben. Porto da kontra ataklardan erken dakikalarda bir gol bulursa topun arkasına geçecektir zaten mutlaka. Chelsea galibiyeti de gelebilir ama ben Chelsea galibiyetini oynamadım burada. Ya bir 1-1'lik veya 2-1'lik bir Chelsea galibiyeti gelebilir veya 2-0'lık. Ondan dolayı ben gol bahsine gittim burada. Porto da buraya gelirken Juve'yi eledi. Son dakikada attığı bir free kick golü vardı zaten. Barajın altından gönderdi yanlış hatırlamıyorsam. Her neyse, burada ben dediğim gibi gol bahsine yönelmek bana daha mantıklı geldi. Bu da Chelsea'nin oynadığı oyundan dolayı Porto da kontraya çıkacağından ki kontraya çıktığı zaman da Marega, Oliveira gibi kaliteli isimler var Porto ekibinde. Yani gol bahsi daha mantıklı olduğunu düşünüyorum ben. 2-3 gol bahsini sizlere öneriyorum. 1.67 gibi de güzel bir oranı var. 1.67 gibi orandan bence oynayabilirsiniz düşüncesindeyim arkadaşlar. Kombine de Bayern'le kombineleyebilirsiniz ki ben öyle yaptım. İkisinin oranı 2 küsur. Eğer buraya kadar izlediyseniz videoya bir like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Hemen geçelim şöyle kombinelere. Bu benim ilk kombinem. Sydney maçı öğlen 12'de oynanacak. Dediğim gibi canlıda saat 12'de oynanacağı için korner bahsini mutlaka alın. 8.5 9.5 üst yapıştırın geçin gelecektir. Sydney'in de ben son hafta maçını izledim. Güzel bir takım olmuşlar. Daha organize bir futbol oynuyor. Maç sonu birini yapıştırdım. Inter maçında biraz terse gittim. Nedenini anlattım. Ev sahibi 2.5 alt bahsini sizlere öneriyorum. Inter'in bu maçta 3 gol bulmasını beklemiyorum. Bir diğer mücadele, kuponum daha doğrusu Bayern Münih maçı. KG var. Anlattım neden olduğunu. 2 birlikte bir Bayern Münih galibiyeti gelebilir. Porto maçına da 2-3 gol dedim. 2-0'lık veya 1-1'lik bir skor beklentim var. 2-3 golün dışına çıkabileceğini sanmıyorum. Bu da benim bir diğer kuponum. 2.34 ve 2.27'lik iki tane ideal kupon sundum sizlere. İsteyenler Porto ile Sydney maçını kombinlesin. Bayern'le Inter maçını kombinlesin. Tamamen size kalmış. Veya tek maçını beğenip size tek maçı beğenip onu alabilirsiniz. Tamamen size kalmış arkadaşlar. Videoya bir like atıp kanala abone değilseniz de abone olarak da destek verirseniz sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.